Sen ne demiştin şey için, sizin e, yaptığın programda Hayko için? Sanki böyle doğmuş gibi bir görüntüsü var demiştin, değil mi?
Demiştim evet.
Evet.
Evet, gerçekten hani tipi, imajı o kadar yani kendini aşmış bir şekilde ki insan öyle bir senden başka bir şey beklemiyorum mesela.
Şimdi şey ama yani ben tanıyınca onu söyledim tabii.
Hani, ha.
Dışarıdan bilmiyorum ama tanıdığımda hakikaten <laughs> böyle hakikaten bir doğum odası ve bu böyle sakallı makallı <laughs> saçlarla doğmuş gibi.
Bu saçlarla.
<clears throat> Zaten garip doğmuşum. Yani e, normalde bebeklerin gözleri kısık kısık şekilde doğuyorlar ya, ikisi de yarım bir şekilde.
Belli oluyor.
E, benim bir tanesi komple kapalı, diğeri cin gibi açık e, doğmuşum. Zaten annem şey yapmış. E, bir sorun var sanırım diye. Küçük bir problem olarak yapmışlar yani.
İyi ki var.
İyi ki aynen öyle, o şekilde var. Peki sana bir sorum daha var. Ee, Davut Güloğlu'nun bir takım açıklamaları varmış seninle ilgili olaraktan ve de mahkemeye gitmişsiniz.
Evet.
Ne aşamada, yani sonuçlandı mı sonuç?
İşte adli şey tatil bitti şimdi. Ondan sonra şimdi yakında kağıtları ellerine geçer.
Ha.
Evet.
Davayı açmış.
Konu nedir ha?
Konu bence söylemeye gerek bile yok, değil mi?
Fındık fıstık işte.
Yani hani duymamış olanları da duyurmaya gerek yok. Yani bir takım açıklamalarda bulunmuş. O da peki hani özür falan dilese davadan vazgeçer misin?
Magazinel taktukacılık işte yani. Özür hayatımda hiç kimseden kabul etmiyorum ki. Yani özürü sevmem.
Çok ağır konuştum ha.
Çok.
Yani yapmadan önce düşüneceksin. Sana bir akıl vermişler yani.
Sen hiç kimseden özür diledin mi hayatında?
Hep her gün bir.
Dilemişimdir.
<laughs>
E ta ha.
Dilemişimdir yani.
E bazen ama özür dileyecek bir şey de yapmıyorsun herhalde.
Ama yani tamam o tamam denir yani. Özür ya kusura bakma özür diliyorum yani böyle olmasını istemezdim falan dersin. Ilımlı yaklaşırsa sana şey der. Tamam tamam okey tamam der.
Ha.
Ama içten içe o hep vardır yani.
Var.
O eğer çok ağır bir şey yapmışsan o özür çok da yerini bulmaz hiçbir zaman. Hani barışırsın, karşılaşırsın belki muhabbet edersin yani.
Bazı insanlara da çok zor gelir değil mi özür dilemek falan? O da psikolojik bir şey herhalde.
E, herhalde. Bir de özürle ilgili belki çok söylenmesi gereken bir şey şu. Yani gerçek bir özür dilendiğinde karşı tarafın da o özür kabul ettiği takdirde özür bir tekliftir. Yani ben şimdi saçma sapan bir şey yaptım ve senden özür diledim.
Hmm.
Bunu galiba sizin programda da konuşmuştuk ya.
Ben demek ki şablonum var, her yerde onu anlatıyorum. <laughs> Hayır. Özür konusunu da Sabah'a dedim ki şu özür konusunu dedim bir açsana dedim. Ben orada dedim.
O verdi, belli başlıklar verdi.
Ki ya konuştuk ya da sizin seyir programda seyretmiş olabilir.
Orada dedim. Orada dedim ben şimdi dedim.
Biz.
Ha.
<laughs>
Böyle bir şey konuştuk mu be?
Belki ben programlarını takip ettiğim için orada.
Bir yerde konuşmuş olabilirim.
Hı.
Bir tekliftir tabii yani karşı taraf ya kabul eder ya etmez. Ama ettikten sonra susacak yani.
Hmm. Tekrar gündeme getirmeyecekler.
Yani şöyle bir şey var. E, Elif karıyı aldatıyor, tamam mı? Ondan sonra da geliyor diyor ki ya ben ettim eylemi, bir eşeklik ettim, seni aldattım. Şimdi kadına aslında bu bir teklif. Kabul etmiyorum. Yürü git diyebilir. Az daha küfredecektim. <laughs>
<laughs> Aman Cem ne olur.
Çok zaten burada tenha gidiyoruz.
<laughs> Nurda Bismillah dördüncü günümüz. <laughs>
Az daha küfredecektim RTÜK için sakıncalı mı?
Ay, yok.
Yok. Yok.
Etmeyelim.
İkide biri.
Kibar kibar. <laughs> Evet.
Hı, haydi git demiş olsun o ona.
<laughs> Haydi git dedi.
Hı hı.
Hadi git dedi.
Haydi git diyebilir. Ya da kabul edebilir. Şimdi kabul ettikten sonra şöyle bir e, garip durum vardır. Özürü kabul eden bu mağduriyeti bayağı bir apolet gibi taşır burasında. Ömrü billah da onu kullanır. Sen bana böyle yapmıştın diye yirmi sene adamın anasını ağlatabilirsin yani.
İşte bu özürü kabul etmek değil işte. Ama içi...
O zaman özrü kabul etmeyeceksin. Çünkü
Evet.
Hmm.
özrü kabul ettiğinde konu kapanacak. Durum eşite gelecek yani. Eşitlendiğinde devam edelim. Ama bunu hem kabul edip hem de sen bana bunu yapmışsın diye ömür boyu hizmet alabilirsin birinden ki bu özür kabulü değil.
Hı.
Hmm.
O zaman etmeyeceksin.
Evet, ya etmeyeceksin ya da ettiysen o,
Ee.
Evet.
o olayı ama unutmak da vardır ama çoğu insanda bu. Gerçekten özür dilerler, ondan sonra da bayağı uzun bir müddet onu dinlersin. Sen bana bunu yapmıştın, sen bana şunu demiştin falan gibi.
Tabii tabii.
Bazıları hata bile yaptırtır kendine. Mağduriyet acayip güçtür be. Bal gibi kullanırsın. Tepe tepe tabii canım.
Ya
En güçlü şey.
bir de kendini mağdur göstermeye çalışanlar falan da var. Onlar iyi oyuncular mı oluyor?
Hata bile yaptırtırsın karşı, karşındakine. Ondan sonra tepe tepe kullan yani. E tabii.
Ya
Bir özürden nereye geldik
Ve bu
bir
gördün mü?
ve bizim memlekette de bu bayağı güçlü bir şeydir ha.
özürden nereye geldi?
Yani bayağı Türk kadınının temel malzemesidir bu yani.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Türk erkeğinin temel malzemesi nedir?
Hepinize selamlar.
Burada iki tane.
<laughs> Türk erkeğin temel malzemesinden bahsetmeyelim.
<laughs> Sana bir tane e, S M S gelmiş, çok güzel bir S M S gelmiş. Doktorum önce Allah'a sonra size emanet demiş. E, beni çok, beni,
Beni mi önce Allah sonra <laughs>
seni önce Allah sonra bize. Beni iyileştirdi Aysun demiş.
sevgiler.
Sevgiler.
E biz geldik, laptop patladı.
Laptop. Ne oldu? Düzelmedi mi o?
Patladı.
Gönderiyorlarmış yeni bir tane. Yok şey, Hüseyin okuyor söylüyor. Ne yapsın? <laughs> Ne yapsın? <laughs> Böyle <laughs> ekmek parası işte. <laughs> Birkaç iş aynı anda.
Hüseyin yapar öyle şeyler.
Yapar yapar, seviyordu o öyle şeyleri yapmak çünkü. Peki siz psikiyatrların, şimdi devam dinliyorsun, dinliyor. Ben bunu çok merak ediyorum çünkü dinliyor, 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 dinliyor. Bir patlama, ay yeter artık bugün dinlemeyeceğim ya da seni kim dinliyor?
O da bana geliyor işte.
<laughs>
Ya işte beni Hayko ile çağırın, Hayko ile olalım derken bu.
Ay düşünsene.
Hmm.
<laughs>
Ya bu bir döngü işte. Ee, sen ona gidiyorsun, o bana geliyor. Ben öbürüne gidiyorum, o ona gidiyor. Bu böyle yani.
İçer.
Güzel laf ettim be.
Değil mi sanki?
Var mı öyle bir şeyler? Yani senin de mesela ne bileyim ben de, senin bir öğrencin vardır diyelim. Gidersin ona anlatırsın. Sekreterine anlatırsın. Sevgiline, karına bir
Şimdi e, daha gençken böyle bir süpervizyon alıyorsun daha usta birinden. Şimdi işte bana gelen öyle daha genç terapistler var. Ee, bir yandan dertleştiğim, bir yandan çözüm üretemediğim meseleleri açtığın. Şu anda benim öyle bir profesyonel bir şeyim yok. Ne bileyim şu anda herhalde sevgilimin kafasının etini yiyorumdur yani. Yani belki ona şey yapıyorumdur ama orada da gidip orada da zaten <laughs> gidip ama orada da şeyi anlatamıyorsun pek yani hani sonuçta bir başkasının sırrını ifşa
Sevgilim var dedi.
sırrını tabii.
edemezsin ama böyle oradan çıkınca bir ilk bir saat falan bir böyle bir durgun, bir salak, bir, bir sevimsiz bir halim olabiliyor. Ee, ama orası da sadece böyle yüklenip yüklenip de bir şey hissettiğin, ağırlaştığın bir yer değil orası.
Teşekkür ederim canım.
Aynı zamanda çok keyifli, çok güldüğün, çok hissettiğin bir sürü komikliğin de olduğu bir yer.
E tabii canım.
Yani orada biz böyle sadece dert dinliyor falan değiliz. Dert dinlemekten çok dertlendiriyoruz da yani. Ya çok sık söylemişimdir. Senin programda da söyledim mi bilmiyorum ama <laughs> en, en sevdiğim e, örneklerden biri de onun için.
Bakayım.
Bir danışanım bana şey demişti. Bir süre gelmedi, ortadan yok oldu. Dedim neredesin sen? Ya dedi o kadar çok derdim vardı ki bir de seninle uğraşamam. <laughs>
<laughs> Gerçekten mi?
Tabii tabii. Ve bu ben mesela buna çok sevinmiştim.
<gasps> Müthiş mi?
Çünkü mesela o hakikaten oradaki meseleyi anlamış biriydi yani. Çünkü orası öyle insanın sırtını falan sıvazlandığı bir yer değil. Orası bayağı bir, ben bayağı bir derdim orada yani.
Değil, doğru.
Bence benden kurtulmak bile <laughs> tedavinin bir parçası olabilir.
Tabii diş, dişi diş.